Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, Kur'an sohbetleri programımızda bugün Hud suresinin 23, 24, 25, 26 ve 27. ayetleri üzerinde duracağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. إن الذين <سؤال> آمنوا وعملوا الصالحات وأخبطوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يَسْتِبِيَانِ مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين أَلَّا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من "Ma ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتباك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل Değerli izleyicilerim, okuduğum bu mübarek ayet-i Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki, evet Hud suresinin 23. ayeti kerimesidir bu. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ki iman edip güzel amel işleyen ve Rablerine boyun eğenler var ya, işte onlar cennet ehli olacaklardır. Onlar orada sürekli, ebedi kalacaklardır diyor Yüce Rabbimiz. Evet bu ayet-i kerimede inananların ahiret aleminde ne denli karlı olacaklarını ve cennet nimetleriyle cennetlerde misafir edileceklerini yüce Rabbimiz her şeyden haberdar olarak haberdar olan olarak bizleri bilgilendirmiş bulunmaktadır. Evet, ne mutlu bizlere ki iman etmiş bulunuyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve diyerek bunu gönülden benimseyerek ve telaffuz ederek İslam'da bulunuyoruz. Bundan böyle kelime-i şahadetten sonra güzel ameller bizim görevimizdir. Arı nasıl çiçekten çiçeğe konar balını yaparsa biz de değerli kardeşlerim güzel amelleri takip ederek çok güzel bir eser meydana getirmiş olarak Güzel sevaplar kazanmış ve her türlü kötülükten, fuhşiyattan, rezaletten e, arınmış olarak, uzaklaşmış olarak güzel bir hayat yaşayacağız. Ve Allah da bizi ahirette cennetleriyle ödüllendirmiş olacaktır inşallah. Meselü ferikeyni kel âme asam. Evet 24. Hud suresi ayeti kerimesinde ise Cenab-ı Allah, Müslümanlarla kafirleri, inananlarla inanmayanları bir misalle dile getiriyor. Müslüman kişinin misali diyor Cenab-ı Allah, duyan, gerçeklere kulak veren, anlayan ve gereğini yapan, gerçeklere gözüyle iyi bakan, iyi anlayan, iyi görendir. Ama kafire gelince evet gerçekler konusunda, din konusunda kulağını tıkayandır, gözünü yumandır. Şimdi söyleyin bakalım bir gerçek karşısında. Gözünü açıp onu tam idrak eden, gören, kulağını açıp onu iyice idrak eden, anlayan mı? Yoksa gözünü kapatıp görmüyorum diyen, kulağını kapatıp efendim duymuyorum diyen mi daha İyi durumdadır. İşte müminler ilahi gerçeği gözleriyle görmüş, kulaklarıyla efendim duymuş ve onu yaşamış vicdanlarında hissetmiştir. Kafirlerse Allah'ın verdiği görme duygusunu, e, duyma duygusunu, anlama idrak etme duygusunu kullanmamışlar. İnat edip kapatmışlardır. Dolayısıyla onlar yarın ahiret gerçekleriyle yüz yüze geldiklerinde ne yapacaklardır? وَلَكَدَرْ سَلَّا نُوْحَنِ اِلٰى قَوْمِ اِنِّي لَكُمْ نَذ۪يرٌ مُّب۪ينَ Yüce Allah, Fud suresinin 25. ayeti kerimesinde Nuh aleyhisselama geçmiş ve şöyle diyor onunla ilgili olarak. Biz Nuh peygamberi e, kavmine gönderdik bir peygamber olarak. Ve o da dedi ki onlara İnnihelem Nedirun Mübin ben size apaçık bir uyarıcıyım. uyarıcı. Bütün Peygamberler uyarıcı. Neye karşı uyarıcı? İnsanların gelecek hayatta tedbirsiz olurlarsa başlarına gelecek belalara karşı onları uyarıcıdır. Evet, Peygamberler diyor ki gelin hayatı buradan ibaret saymayın. Burada kısa bir dönem kalacaksınız. Asıl hayat ahirettedir. Dolayısıyla ahiretteki hayatı kazanmaktır önemli olan. Onu kazanabilmek için de iman etmeniz lazım. Allah'ın emirlerine boyun eğmeniz lazım. Allah'ın yasaklarından uzaklaşmanız, Allah'ın emrinde onun kulu olarak yaşamanız lazım. Eğer bu uyarılarımıza dikkat etmezseniz evet o zaman size peygamber göndermenin ahiretle ilgili bilgi vermenin hiçbir anlamı olmaz ahiret gerçeğiyle cehennemle orada karşı karşıya geldiğiniz zaman ya Rab bizi niye uyarmadın niye bir peygamber bir uyarıcı göndermedin demeye de yüzünüz olmayacak ey kafirler. Enne ta'budu illallah. İnne yahafu aleikum azabe yevmin Evet 26. Hud suresi ayetinde Nuh Aleyhisselam'ın kavmine geldiği zaman ana tez olarak üzerinde durduğu e, fikir şu idi. En la ta'budu Bırakın şu putlara, bırakın şu sahte tanrılara tapmayı. Gelin siz gerçek ilaha, alemlerin Rabbi olan Allah'a ibadet edin. Kendinizi ona verin. İnni ahvâk ahhâfu aleyküm ve zâbeyü eğer böyle giderseniz Allah'a ibadette gelmezseniz, onun emrine girmezseniz elin bir günün elem verici, azap verici bir günün azabından sizin adınıza korkuyorum ve sizi o azapla şimdiden uyarıyorum gelin tedbirli olun diyor Allah adına. Efendim Allah'ın yanlış yolda yürüyen, yanlış inançta dinde olan kullarını uyarıyor Nuh Aleyhisselam. Feqal el melelezine kefuru min kavmihi. Evet buna rağmen Nuh Aleyhisselam'ın kavminin efendim milletinin ileri gelenleri, kodamanları diyorlar ki: Ma'narake illa beshiran mislina. Ey e, Nuh biz seni bizim gibi bir beşer görüyoruz. Senin bizden ne farkın var ki diyorlar. Ve men Ve biz yine çok iyi biliyoruz ki sana uyan, sana inanan, senin yolunu kabul edenler bizim üst tabakamız değil, önde gelenlerimiz, zenginlerimiz, makam sahibi olanlarımız değil, ayak takımı dediğimiz, bizim konuşmaya bile tenezzül etmediğimiz kimseler. İşte sana inanan, senin yolunu doğru kabul eden bunlardır. وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَزُنُّكُمْ كَاذِبِينَ Sizin bizden ne üstünlüğünüz var ki biz seni e, ve efendim getirmiş olduğun gerçeği e, gerçek diye bize söylediğin dinin, din konusunda sizi yalancılardan kabul ediyoruz diyerek Nuh Aleyhisselam'a maalesef karşı geldiler. Değerli kardeşlerim bütün peygamberlerin kaderi hep böyledir. Gelirler, gelin şu inançlarınızı düzeltin, hurafelerden vazgeçin, batıl inançları zihninizden atın, putlardan zihninizi temizleyin, gelin alemlerin Rabbi olan Allah'ın varlığına, birliğine inanın ben onun size gönderilmiş elçisiyim dediklerinde hep ileri gelen tabakalar önde gelen muktedir tabakalar hakim tabakalar peygamberleri alay almışlardır. Çünkü peygambere inanacak olsalar kendi forsları yerle bir olacak, sıradan insan olacaklar. Bunu bir türlü kibirlerine yedirememişlerdir. Ve onun için sana uyanlar ayak takımlarıdır demişlerdir. Mekke-i Mükerreme'de sevgili peygamberimize ilk uyanlar da yine aşağı yukarı böyle sayılabilir. Evet Mekke'nin kodamanları kendilerini üstün görüyor. Resulullah Efendimiz'e efendim e, sıradan insanların inandığını söylüyorlardı. Kale ya kavme ereytüm inküntü ala beynütüm min rabbi ve rahmeten min indi fe aleykum en ve entum karihun. Evet buna karşı Nuh Aleyhisselam'da Hud suresinin 28. ayetinde Efendim şöyle dediğini buyurur yüce Rabbimiz Nuh kamine bunun üzerine dedi ki ey milletim ey kavmim söyleyin bana bakayım eğer ben Rabbimden açık bir delil üzerinde isem evet Allah beni gerçekten hak din ile efendim size peygamber göndermiş ise farz edin ki yani madem kabul etmiyorsunuz farz edin böyleyim ben ve Rabbim bana kendi katından bir rahmet vermiş. Evet, bir hikmet vermiş. Efendim, doğruluğu göstermiş, kitap vermiş. Ben de size e, bu durumda size gizli kalmışsa, siz de bu gerçeği anlayamamışsanız, istemediğiniz halde, reddettiğiniz halde ben size bu dini, getirdiğim hak dini zorla mı kabul ettireceğim? Evet netice itibariyle tabii ki öyle diyor. Evet farz edin ki ben Allah'ın peygamberiyim. Hak dini size getirdim. Ama siz bunu kabullenmek istemiyorsunuz. Bunu görmek istemiyorsunuz. Ne yapayım peki? Ben size bu gerçeği zorla mı kabul ettireceğim? Elbette ki kimseye kimse bir gerçeği bir inancı zorla kabul ettiremez. Ben de zorla kabul ettiremem size. Siz bilirsiniz diyor adeta. Evet, inanırsanız bir inanç yatırımı yapmış olursunuz inanmazsanız, inandığı, inanmanız gereken gerçeklerle karşılaştığınız takdirde aşıp apışıp kalırsınız, rezil olursunuz, tedbirsiz yakalanırsınız. Onun için iman edene ne mutlu, gerekli yatırımı tedbire almıştır, ahirete hazırlanmıştır. İnanmayana ne yazık, körü körüne itiraz etmiş, körü körüne inat etmiş ve inanmamış küfrü seçmiştir. Allah, Hepimizi müminlikte daim eylesin, inananlar arasında bulunarak ahirete alsın değerli kardeşlerim. Hoşçakalın.